Black Pepper Game kanalından herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Çılgın Franklin bugün İstegelsin'de işe başlıyor. Tişörtünde giydi. Önde gördüğünüz gibi İstegelsin logosu. Arkada da yine aynı şekilde. Kurye aracımıza bakalım yakından. Eski kasa Renault Master. Şöyle ilk bakış yapayım. Ön taraf bu şekilde. Yan tarafa bakalım. Kapıya hemen indir. İstegelsin.com yazılarını yazdım. App Store'dan, Google Play'den indir logolarını yaptım. Buraya da bir görsel yaptım. Burada İstegelsin logosu, hemen altında çok süpermarket yazısını yazdım. Arkaya da yine İstegelsin yazdık. Şimdi aracımıza oturalım. Bu arada benzin almaya geldi Franklin. Benzinimizi de alalım bu arada.
Hey, how you doing, man?
Okey.
Ah, there's something so goddamn beautiful about a toothless grin.
Aracımızı çalıştıralım.
Am I right?
Okey.
Motherfucker!
Bakalım farlarımız çalışıyor mu? Çalışıyor. Sis lambaları. Dörtlüleri yakalım. Önler, arkalar. Fren lambalarımız çalışıyor. Geri vites çalışıyor. Okey. Dörtleri kapatalım. Franklin kahvaltı yapmadı. Şimdi 6 adrese teslimata gideceğiz. Şöyle online sipariş vermişler. Dönelim. Şurada bir küçük kahvaltı yapsın Franklin. Şöyle sinyalimizi verelim. Yanaşalım şuraya. Okey. Hemşerim kolay gelsin. Sen bana oradan bir sos yapar mısın? Şöyle bol ketçaplı olsun.
Hola. Adiós.
Oh, iyi geldi valla. Karnımızı da doyurduk.
Ooh, delicious.
Harikaydı. Şimdi teslimata gidebiliriz. O yine kovalama var. Aracımı çalıştırayım. Hemen teslimata gidelim. Okey. Sinyalimizi verdik. Şuradan devam edeyim. Araç geliyor mu? Dönelim buradan. Sinyalimizi verdik, döndük.
I don't know. Why the hell you still smoking?
Baya bir trafik cezamız var. Her an polis çevirebilir. O yüzden dikkatli kullanıyoruz arabayı. Araç geliyor mu? Gelmiyor. İlk teslimatımızı yapacağız. Da var mı araç? Yok. Okey. Buradan döneceğiz. Araç var mı? Yok. Dön.
Okey. Otele bir teslimatımız var galiba. Anladığım kadarıyla. Şuradan döneyim mi? Yani otele teslimat var. Okey, şöyle çekeyim ben. Araçtan ineyim. Şuradan da alabilirim ya paketimi. Buradan alalım. Okey. Otelin siparişi varmış. Onu teslim edelim. İste gelsin, siparişiniz geldi. Buyurun. İyi günler. Okey. Devam ediyoruz. İkinci adresimize gideceğiz. Şöyle dörtleri yakayım. Geri geri çıkayım ben. Şöyle döneyim. Şuradan sinyalimizi verelim. Neredeymiş? Burada. Hemen sağda. Sinyal verelim şöyle. Burada. Şöyle yanaşayım ben.
Oh, man.
Dörtlerimizi yakalım.
They'll kill you. With kindness or with bullets.
Şuradan alayım ben paketi.
They'll kill you any way you can. That's why you must have a weapon. You must be armed. Every sane man must be armed. Every insane man must be armed.
İste gelsin. Siparişiniz geldi. Böyle bırakıyorum. İyi günler.
It's the only thing that ensures your safety.
Okey.
I'm motherfucking safe.
Devam ediyoruz. İkinci, üçüncü teslimatımıza gidiyoruz.
When you're in the bush and you're scared out of your motherfucking mind.
Sinyalimizi verdik. Üçüncü teslimatımızı yapacağız. Şuradan döneyim ben. Buraya yapacağız. Köpekli eve geldik. Cici köpek. Sakın beni ısırma ha. Şöyle yanaşayım da ben. Geri geleyim. Dörtle yakalım. Okey. Siparişimizi alalım. Cici köpek kenar çekil. Siparişiniz var. İyi günler, iste gelsin. Siparişiniz geldi. İyi günler dilerim. Okey, bunu da teslim ettik. Bir tane daha var sipariş. Burada varmış bir siparişimiz daha varmış. Onu da teslim edelim. Hemen karşıda. Anladığım kadarıyla. Neredeymiş? Burada. İste gelsin, siparişiniz vardı, buyurun. Siparişiniz geldi. İyi günler dilerim. Okey. Devam ediyoruz.
Oo, bir tane de buraya varmış. Çok güzel. Hepsi yan yana. Oo, jandarma kovalıyor yine. Bir tane de buraya var siparişimiz. İste gelsin. Siparişiniz vardı. Buyurun efendim, böyle bırakıyorum. İyi günler dilerim.
What's up, bro?
Hey! Get fucked. You scumbag!
Okey. Onu da bıraktık. İyi, yakın olmaları iyi oldu. Teslimatı yaptık. Başka var mı? Bir tane daha mı var? Aynı yere bir tane daha mı bırakacağız? Evet, bir tane daha bırakacakmış. İki tane siparişimiz varmış oraya. Okey. Bir siparişi daha varmış buranın. Onu görmedim ben.
You motherfucker! Huh?
Buyurun efendim, iyi günler dilerim.
Motherfucker! Go to hell!
Okey, bütün teslimatı yaptık galiba. İşimiz bitti artık. Şirkete dönebiliriz. O köpek de serbest kaldı. Dışarıya çıktı. Çok güzel. Ben şuradan döneyim. Ya bakayım başka teslimat var.
Man, fuck this shit.
Oh, ne oldu ya? Şirketi arayacaktım ya. Memurum ne oldu ya? Ayıp yani vallahi. Niye çevirdin ki şimdi sen? Dörtlere yakın bakayım. Eyvah. Fena ceza kesecek. Şöyle yanaşayım da ben. Bekliyoruz. Memurum geliyor.
Howdy.
Buyurun memurum.
Kifflom.
Tabii ehliyetim torpidoda, bir dakika vereyim.
Everyone wants to stick their grubby hands in Uncle Sam's cookies.
Telefonla konuşuyordun diyor. O yüzden telefonda konuşmak kurallara aykırı, trafik kurallarına aykırı diyor. Memurum işte şirketi arayacaktım ya. O anda daldırmışım memurum.
I'll let it slide this one time.
Anlaşıldı memurum. Okey. Okey.
Hey, look! We have a fucking pendejo walking up there!
Tamam, devam edelim biz. Neyse, sıkıntı çıkarmadı. Tam şirkete dönüyordum. Yine çevirmeye yakalandık ya. Şuradan döneyim bari. Vay anasını ya. Şöyle çekeyim kenara.
Man, what the hell is that?
Ne oldu yine ya?
They're trying to kill me.
Memurum ne oldu yine ya?
Squeal again and I'll blow your damn head off.
Şöyle çekeyim bari.
Now, I already asked you nicely.
Where is the motherfucking money?
Pilotları da yakayım.
I ain't shifted it all yet.
Ne oldu yine ya? Şirkete gidiyorduk, bir anda çevirmeye yakalandık yine.
I get you a sentence, you lying son of a bitch!
I ain't lying, I swear.
Yine çevirmeye yakalandık ya.
Man, I always been good for it before.
Buyurun memur.
Hey there.
Komutanım ne oldu? Hayırdır inşallah.
Kifflom.
Tabii ehliyetim burada. Biraz önce de çevirmeye yakalandık. Oo, çatışma çıktı burada. 83 mile hızla gidiyordun diyor. Oğlum bunlar bana niye ateş ediyor? Memur bunlar bana ateş ediyor. Allah.
Okay.
Oh. Eyvah.
Get that son of a bitch!
Eyvah. Memur vurdular. Memur vurdular. Hemen buraya destek çağıralım. Destek istiyorum.
Hello, this is 911.
Eyvah.
What emergency service do you require?
Buraya polis gönderin.
Thank you. Police officers are en route to your current location.
Çatışma çıktı. Beni vuruyorlar. Beni vurmak istiyorlar. Polis gönder buraya. Jandarma gelsin. Jandarma geldi. Olaya el attı. Yoksa beni temizleyecekler. Bak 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 bak. Aferin. Jandarma işini bitirdi. Jandarma işini bitirdi. Siz gelmeseniz beni öldürecekti komutanım. Etrafa bakıyorlar. Vay anasını ya. Hem çevirmeye yakalandı. Adamlar bizi temizleyecekti. Okey. Ben şimdi şirkete döneceğim. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.